Avrupa Birliği'nden ekonomik kriz nedeniyle kopuşlar başlayabilirmiş hocam. İspanya, İtalya, Yunanistan ve Kıbrıs Rum kesimi tamamen iflas etmişti. Fransa iflasın eşiğindeymiş. İngiltere Başbakanı Cameron da birlikten çıkabiliriz, Avrupa Birliği'nden ayrılmak dünyanın sonu değil, bunu halka sorabiliriz düşüncesindeymiş. Merkel de birlikten çıkmanın bir alternatif olabileceği görüşü taşıyormuş. Ahmet Kekeç tüm bu bilgileri verdikten sonra dünya çapındaki ekonomik krizin özellikle Avrupa'da gittikçe derinleştiğini yazmış.
Şimdi onlar Avrupa Birliği'ne çıkınca ekonomik yönden iyi dengeleneceklerini ve toparlanacaklarını düşünüyorlar. Mahvolurlar o zaman. Yani hiçbir şeyleri kalmaz. Çünkü Avrupa Birliği'nin şu anki özelliği ye iç yat, çık sokakta sükse yap.
Evet.
Yöntem bu. Yani üretim yok, sanat yok, bilim yok, estetik yok, hiçbir şey yok. Hayatları kaymış vaziyette. Hayatlarında bir gayesi yok. Boş oldukları için, Allah'a inanışları zayıf olduğu için, bir ülküleri, idealleri olmadığı için hayat bomboş geliyor. Ne bir fabrika açmak istiyorlar, ne sanayiye yatırım yapmak istiyorlar, ne sanat çalışması. Mesela oturup o adam bir tablo yapmaz. Çok ilkel, çok basit, kötü tablolar yapıp onları satmaya kalkıyor. Onu da kimse almıyor tabii. Heykeltıraş betondan çok uyuz, çok gıcık heykeller yapıyor. Rezalet tarzında blok böyle çok berbat, itici şeyler yapıyorlar. E millet de tabii enayi değil, para vermiyorlar. Gıdada öyle, tekstilde öyle. Mesela gömlek yapıyor, bir şey yapıyor. Çok basit, ucuza mal edilmiş, sanatsız, estetiği olmayan. Onlar da satılmıyor. Herkes o zaman en ucuzunu, en sıradanını almaya kalkıyor. Ve hayat gittikçe boğulmaya başlıyor. Dolayısıyla büyük bir belanın içine girdiler. Yani Mehdiyet'in dışında hiçbir şekilde kurtulamazlar.
Evet.
İsa Mesih ve Mehdi. Şilo.
İnşallah.
Ha, biz denemek istiyorlar diyorlarsa denesinler. Birkaç sene daha denesinler. Ama sonra Mehdiyet'e teslim olacaklar.
İnşallah.
İttihat-ı İslam'a teslim olacaklar.